Merhaba değerli arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dün özellikle temel analiz verileriyle uzun vadede kat kat gitme potansiyeli olan hisseleri tespit etmiştik. Bugün bu hisseleri tek tek inceliyor olacağız. Hisselerden bir tanesi Maçko'ydu. Tabii videoya başlamadan videoyu beğenir, yorumlarınızı yapar ve kanal takip ederseniz sevinirim deyip videoya devam edeyim. Şimdi Maçko'da gördüğünüz üzere şöyle bir çanak oluşumu söz konusu arkadaşlar. Bu da bize şunu söylüyor aslında. Yaklaşık 200'lere kadar bir 190-200 arasına kadar bir potansiyeli var hissenin. Tabii burada çanak oluşumunu ne yapmış? Üzerine atmış ve çanak oluşumunun üzerine attığı için de bu bizim için pozitif bir sinyal ve baktığımızda da aslında son gün düşmeyle beraber bir süre dinlenme moduna geçebilir gibi bir sinyal vermiş hisse bizim için. Tabii ortalamaların üzerinde ama özellikle stokastik RSI ve RSI'da RSI'dan ziyade stokastik RSI'da rakamların yüksek olduğunu, Fisher'da rakamların yüksek olduğunu söylemek mümkün. Ve bu tarafta da dediğim gibi yani bir yatay seyirle bir süre dinlenmeye ne yapabilir? Geçebilir. Burada bizim için destek noktası 123. 123 seviyesinin altına düşmediği sürece bu hisse için orta uzun vadede beklentimiz pozitif olacak arkadaşlar. Az önce bahsettiğimiz gibi hedef fiyat 190-200 arası. Bu da bize şunu söylüyor aslında, yaklaşık %40-50 bandında bir kar potansiyeli söz konusu Maçko için. Bu daha kısa vadede olabilecek bir şey diye düşünüyorum. Ama sonrasında açıkçası 250-300 bandını da gidebileceğini düşünüyorum ve bununla beraber potansiyelin aslında %100'ün üzerinde, belki %150 bandında olabileceğini de söylemek mümkün diyorum arkadaşlar. O yüzden bence kısa vade için hareketi görmek lazım, bir beklemek lazım ne oluyor bitiyor diye. Sonrasında işte bir düzeltme yaptı diyelim, 120'lere geldi, buradan tekrar bir reaksiyon aldı ve yukarı yönlü harekete başladı diyelim. İşte o bölgelerden ne yapabiliriz? Alımlara başlayabiliriz. Nitekim bakın Bollinger üst banda takılmış görünüyor. Bu bizim için yine bir aslında dönüş sinyali, yani bir düzeltme sinyali diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden benim Maçko ile ilgili tavsiyem uzun vadede beklenti güzel, yüksek ama kısa vadede bir düzeltme yapıp sonrasında harekete geçebilir gibi görüyorum. Bundan dolayı kısa vadede hareketleri gözlemleyip onun sonrasında alım kararı vermekte fayda var diyorum. Bir de hissemiz TCKRC. Gelin ona da bakalım. TCKRC'de de bakın daha önceden bir grafik yine ne yapmışız, çizmişiz ve o grafiğe göre aslında fincan kulpun aksiyonunu, hareketini yapmış hisse arkadaşlar. Yani o hedef gerçekleşmiş görünüyor. Ama burada şimdi nihai bir hedef de şu aslında arkadaşlar. Bakın 32'lerden 21'lere yani 11 puanlık bir düşüş, 42'lere gidebilecek bir potansiyel var. Nitekim bakın buralarda gitmiş 42'lere. Peki bundan sonra ne olabilir? Bundan sonraki hareket şu olabilir arkadaşlar. Burada bakın yine bir kısa vadeli bir çanak oluşumu görüyoruz bu tarafta. Buna istinaden şunu söyleyebiliriz. Bakın şu şekilde koyduğum zaman şu şekilde 31, 41, 10 puan, 51 puan. Kısa vadede bir 51 puan hedefimiz olabilir. Ama uzun vadede arkadaşlar hisse çok çok yeni halka arzlardan diyebileceğimiz bir hisse olduğu için net bir şey söylemek çok mümkün değil tabii. Ama bizim beklentimiz burada bakın şu hareketi yaparken 20'lerden 40'lara gelmiş, yine bir 60'lara gitme potansiyeli, yani 50 ve sonrasında 60'a gitme potansiyelini ben şahsen görüyorum arkadaşlar. Bunu öncelikle söyleyeyim. Onun dışında farklı bir şey yakalayabilir miyiz diye de bakacağım arkadaşlar. Gelin bir de şöyle bakalım şuradan. Şu şekilde bir şey, bir trend yakalayabilir miyiz diye bakıyorum açıkçası. Çok pardon. Evet, şu şekilde bir yani mesela şu şekilde bir trend yakalarsak 33'lere doğru dönüp tekrar 45'lere doğru gidebilir gibi. Hani şuralarda bakın 60'ları falan hani şu şekilde gittiğini düşünürsek sene ortasına doğru 60 hedeflerine falan gidebilir. Yani burada da bence yine kısa vade için şunu görmek lazım, özellikle bir düzeltme yapıp yapmayacağını, özellikle ortalamalara doğru ya da işte Bollinger Bandını mesela inceleyelim. İşte şuralardan bakın 41'lere doğru gelip buradan bir düzeltmeye dönebilir. Bir hareketi görmekte fayda var bence. Özellikle şurada 41-42'yi açtıktan sonra bir daha garanti bir alım bölgesi oluyor bizim için. İkincisi de arkadaşlar düştü diyelim 33-34'lere, buradan tepki geldi, bir reaksiyon aldı diyelim. O zaman yine bizim için daha garanti bir alım bölgesi oluyor. Bundan dolayı ne diyoruz? Bu hissede de şu an beklemede kalalım. Kısa vadede 41-42 üzerine atıp atmadığını görelim. Atmıyorsa bekleyelim. 33, 34, 35 buralara düşüş olursa da eğer oralardan reaksiyona, tepkiye göre alıma geçebiliriz diyelim arkadaşlar. Peki üçüncü hissemiz de KBORU idi. Kuzey Boru'da da arkadaşlar gördüğünüz üzere çok uzunca süredir bir düşüş trendinde olan hisseden bahsediyoruz. Bu da bize aslında bir anlamda potansiyel var diyor. Evet, bakın şuradan açılışı 40'tan yapıp 200'lere kadar gitmiş, 1'e 5 kazandırmış bir hisse vakti zamanında. Şimdi burada da arkadaşlar bakın grafik bize şunu söylüyor. 70'lerde bir direnci var bu hissenin. 70'in üzerine atarsa o zaman 200'lere doğru gidebilir. Şu an fiyat 64. Yani 1'e 3 yapma potansiyeli var. Bence çok iyi, çok ciddi bir potansiyel. Çok güzel bilanço açıkladı. Son 3-4 bilançosu da bence güzel. Artık yavaş yavaş bence harekete geçebilecek hisselerden birisi. Tabii burada şöyle bu yatay seyir devam etme riski söz konusu. O yüzden biraz yine de temkinli yaklaşmakta fayda var. Buradan almaktansa bir %10 kaybedip 70 üzerine attığında almak bana her zaman daha doğru bir hareket gibi geliyor. O yüzden yani buradan küçük küçük alımlar başlayabilir. Sonrasında da arkadaşlar ne diyelim, özellikle 70'in üzerinde de atarsa o zaman daha ciddi ölçekte alımlara geçebilir. Bence burası artık dip noktalar gibi görünüyor. Onu söyleyeyim. Bu da güzel bir sinyal tabii ki bizim için. Şurada bakın ortalamalar bizim için dirençler oluşturuyor. İşte 66, 70, 73 ve 80. Buralar bizim için direnç noktaları arkadaşlar. Ama ben hissenin bugün hak ettiği değerde olmadığını düşünüyorum. Olması gereken değerin altında olduğunu düşünüyorum. O yüzden bence takip edilebilir güzel hisselerden bir tanesi deyip 3 hissenin de yorumlamasını yaptıktan sonra tabii ki yorumları size bırakıyorum.